Arkadaşlar şimdi fabrikaya geldik, yanaştık. Ee, yağmur başladı. Güneşli bir hava var ama yağmur yağıyor. Bilmiyorum şu an tam net görünüyor mu? Şöyle ufaktan ufaktan yağıyor. Valla devam ediyoruz işte, ne yapalım? Yağmur çamur demeden. Şöyle tırın içini biraz göstereyim size. Bu on sekiz kırk altı Ford Cargo. Şöyle güzel bir teybimiz var. Ondan sonracığıma şöyle çarpmalı. Pardon, çarpmalı değil bu. Mandallı vitesi var. Ne oluyor ya? Kime çalıyorsun sen? Bana mı çalıyorsun? bir iki üç dört. Ondan sonra mandalı kaldırıyorsun. Ağır seriye alıyorsun. altı yedi sekiz diye. Şurada mandal. Şurada da buçuğu var arkadaşlar. Bu da işte dört buçuk, beş buçuk. Hani rampadasın, yüklüsün atıyorum. beşe atacağın araba boğuluyor. Hararet yapmasın diye vites düşürüyorsun. Bu sefer de çok bağırıyor. Bunun ortası olarak buçuğu kullanıyorsun. Şöyle arkamız bu şekilde. Bayrağımız burada. Çarşafları falan kaldırdım. Yıkamaya gitti. Yastık duruyor. Yastık temiz. Böyle yani arkadaşlar. Kullandığım araç bu. Şimdilik bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Yanaşırken falan video çekmeye çalışacaktım da olmadı. Telefon aparatım yok tutacak. Telefonla kayıt alıyorum şu an. O yüzden bir de yağmur yağıyordu. Bir dahaki sefer geldiğimizde yanaşmayı da çekerim. Böyle yani arkadaşlar. Neyse ben yine e, buradan çıktıktan sonra yine videoyu başlatırım. İlerleyen saatlerde. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar malum gördüğünüz üzere tır kullanıyorum. Tır şoförüyüm. İsmim Ömer Yıldırım. Bu işi yapıyorum. Bayağıdır.
Bundan sonraki iş hayatımdaki bazı kareleri de bu şekilde çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki yeni başlayacak arkadaşlara bir desteğimiz olur. Videolarımız beğenilirse, izlenirse belki biz de birazcık maddi yönden bir şeyler kazanırız diye böyle bir yola başvurdum. Şimdi arkadaşlar ee, yükleme yapmaya gidiyorum. Neredeyiz şu an? Şu an Kocaeli'deyiz. Şöyle her yerde araçlar var. Abi oradan geliyor da neyse şurada duralım. Ya şu tırları şuraya çekiyorlar. Yolumuz zaten dar. Hepten daraltıyorlar abi. Bu nedir ya? Ya arkadaş. Nereden geçeceğiz biz abi? Burada iki tane tır sıkışıyoruz. Tamam anladık. Burası senin garajın da. E, garajın içi dolmuş maşallah. Dışına bari çekme şu arabaları ya. Neyse. Sinirlenmeyelim abi. Böyle yani arkadaşlar. Bugün hava bayağı sıcak. otuz derece falan herhalde. Yanıyoruz. Aracımızda klima var ama fayda etmiyor maalesef. Böyle ufaktan ufaktan yükleme yapacağımız yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yükleme yapacağım yer tam böyle sahil kenarı. Denizin kokusunu falan alabiliyoruz rahatlıkla. Ama biliyorsunuz sahil kenarları genelde biraz daha nemi yüksek oluyor. Bunaltıcı bir sıcak yapabiliyor yani. Aracımız bu arada arkadaşlar Ford Cargo on sekiz kırk altı. Ee, dört körüklü. Kabin körüğü dört tane var. Güzel bir araç. iki bin on beş model olması lazım. Yani burada çalışabilecek güzel bir araç. Öyle söyleyeyim. Şimdi şurayı şurayı da döndük mü? Burası sahil arkadaşlar. Millet buraya pikniğe falan geliyor. Bak şuralar araba dolu. Şimdi biz buradan tam sol yapacağız. Döneceğiz. Her tarafta da araç var. Bakalım nasıl yapacağız.
Aha. Kilitlendik. Bak şu aracın solda bir tane araç var. Kafasını göster gösteriyor ya. Oraya gireceğiz arkadaşlar. Bak kafayı çıkarıyor. Ya o araç oraya park etmeye çalışmıyordur inşallah. Eğer park etmeye çalışıyorsa yandık. Hadi abi ya, hadi ya. Of. Taksi de tam yerinde durdu ya. Taksi ne bekliyor orada? Ha, bu da geliyor. Takacaksın aynaya takacaksın. Ne yapıyorsun ya? Aynayı alacaktı az daha ya. Az kalsın aynamı takıyordu. <laughs> Son anda fark ettim ya. Neyse dalalım ya. Bunları beklersek bayağı bekleyeceğiz biz burada. Neyse güzelce döndük. Şöyle gidelim bakalım. Şu aracın, tırın olduğu yere gireceğiz arkadaşlar. Şu an içeride araç var. Yükleme yapıyor. O çıkınca oraya gireceğiz.
Hmm. Neyse ben böyle videoyu durdurayım. E, yüklemede tekrar görüşürüz.